Evet arkadaşlar, ATABEY Onaç'ta satılık 1350 metrekare tarla. Görmüş olduğunuz gibi etrafında su, kanal var. İki taraflı da var. Yolu var. Çok yakın Atabey'e. Arabamıza geldik. Buradan tam şu köşe sürülü olan yerin bu tarafı. Bu şekilde başlıyor. Karşıdaki şu ağacın olduğu yere kadar. Burası da yol. Yolun bu tarafı. Bu şekilde köşe. Çevrede görüyorsunuz. Suyu, yolu. İki taraflı. Şu yol, bu yol Elmataş'a çıkıyor. Şu yol. Çevre bu şekilde. Buradan giriyorsunuz. ATABEY ana yolundan girdiğiniz zaman sizi şu iki kanalın arası, iki kanalın arasından bahçenin tam köşesine getiriyor. Şu karşıda görmüş olduğunuz elma su. Devam ediyoruz. Arka tarafı bu şekilde. Hemen şurası görmüş olduğunuz bak ATABEY Camii'nin olduğu yerler. Şurada görmüş olduğunuz çevresinde de hep yapılanmalar mevcut. Yani ev yapmaya da müsait bir yer. Hobi bahçesi olarak düşünen müşterilerimiz olursa bizimle irtibata geçebilir. Bak bu tarafı sürünmüş. Bizimki bu tarafı. Şu taraf sürülecek. Bakıma ihtiyacı var. Şöyle. Arka tarafını da göstereceğim şimdi. Şimdi arka tarafındaki şöyle girdiğimiz zaman bu taraf sürülmüş. Bu taraf sürülecek. Arka tarafına geldiğimiz zaman burada çaylık var. Görüyorsunuz dere yatağı. Şu şekilde. Arka tarafı. Dere yatağının olduğu yer. Burası da yol. Burada da yolumuz var. Tam şu köşe. Burası da tarlaya ait. Bu yolda. İstenirse buradan da yolumuz var. Bu şekilde. Şöyle. Arabadan buraya, şuraya. Bu tarafı çaylık, dere yatağı. Tam üçgen parsel, köşe parsel. Satılıktır. Değerlendirmek isteyen müşterilerimiz olursa bizimle iletişime geçsin. Karşı tarafı gösteriyorum. Hemen bahçenin karşısında seralar. Görmüş olduğunuz gibi her şey mevcut. Çevreyi gösteriyorum. Bu şekilde.